İnsana nimet verildiği zaman, Rabbim bana ikram etti, nimetler verdi demesi, nimetleri aldığı zaman da beni önemsiz gördü şeklinde yakınması Müslümanca bir tavır değildir diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Çünkü Allah sizin suretinize, şeklinize, malınıza, mülkünüze göre değil, kalbinize ve amelinize göre kıymet verir diyor. Malın, evladın, çocukların, oğulların fayda vermediği bir gün var. Teslim olan bir kalple gelene, kalbinin, kalbindeki imanının sadece fayda vereceği bir gün var diyor Allah Celle Celaluhu.
Alan da veren de Allah'tır konusunun anlatılacağı Burhan İşliyen'le Hacı Bayram Kürsüsünden Çarşamba saat 14'te Diyanet TV'de.